Haber Aks izleyicileri, Salıpazarı'ndayız. Halil Akgül Belediye Başkanı konuğumuz. Şimdi e, özel açıklamalarda bulunacak bize. E, onları dinliyoruz efendim.
Haber Aks T V izleyiciler, herkese hayırlı akşamlar, hayırlı günler diliyorum. Salıpazarı'ndan saygılar, sevgiler, selamlar sunuyorum. Salıpazarı Belediye Başkanı Halil Akgül. Yeni yapılmış olan Cumhurbaşkanı seçimlerimizin hem ilçemize, ülkemize, tüm e, İslam alemine hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. İnşallah hayırlı bir seçim oldu. Güzel, iyi bir seçim atmosferi geçirdik. Salıpazarı'nda beklediğimiz sonuca ulaştık. İnşallah yüzde yetmiş sekiz oy oranımız var. Güzel bir sonuç. Türkiye genelinde yüzde elli dört elli beş bekliyorduk. elli iki rakamı, o da güzel bir sonuç oldu. Bugüne kadar yapılan e, gerek AK Parti hükümetinde gerek e, Cumhurbaşkanı seçilen Başbakanımızın nezdinde güzel hizmetlerimiz oldu. İnşallah ben inanıyorum ki bundan sonra hem Samsun'umuzda hem ilçemizde hem Türkiye'mizde e, gerek Cumhurbaşkanımızla gerek e, yeni seçilecek olacağım başka, Başbakanımızla ve bakanlarımızla ve merkezi hükümetimizle inşallah bundan sonra daha güzel hizmetlere hep beraber imza atacağımıza inanıyorum. Güzel işler olacak, güzel işler başaracağız. İlçemizde şu anda daha önce yaptığımız bir dört yüz kişilik iş yerimiz var. dört yüz tane vatandaşımız sigortalı olarak çalışmakta. İstihdamla alakalı çok büyük sorunu çözmüş olduk. İlçemizde yine Salıpazarı'nda Salıpazarı Çarşamba yolumuz bir kangrene dönmüştü. İhalesi sekizinci ayın beşinde yapıldı. İnşallah yakın bir zamanda çalışılmaya başlanacak. Onun dışında ilçe merkezimizde hem İmam Hatip Ortaokulu hem İmam Hatip Lisesi, Kapalı Spor Salonu ile ilgili şu anda ihale aşamasında. Yine Devlet Su İşleri tarafından şehir merkezinde iki köprünün yenilenmesi ve taşkın önleme setleri yapılacak. Çünkü dün akşam itibariyle yine büyük bir yağmur oldu. Gerçekten tüm e, yani korktuk gerçekten tabiri caizse ödümüz ağzımıza geldi, öyle diyelim. İnşallah onun da ihalesi yapıldığında taşkınla alakalı e, koruma yapılmış olacak. Yine Salıpazarı'nda barajla ilgili bir çalışma var. Hem Terme hem Çarşamba hem Salıpazarı'nın içme suyunu ve taşkın önlemeyle alakalı bir baraj projesi şu an Ç E D raporları bitmek üzere. İnşallah o da yapılacak. Ben tekrar yeni yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimlerimizin tüm ülkemize, hepimize hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. İnşallah bundan sonra güzel hizmetleri hep beraber yapacağımıza inanıyorum. Tüm